Herkese merhabalar. Şu an aracı göstermeyeyim sizlere özellikle. Yeni projemiz hayırlı uğurlu olsun. Instagram'dan da zaten takip ettiyseniz az çok görmüşsünüzdür bu aracı. Hani biraz karanlık da olsa bir fotoğraf paylaşmıştım zaten. Oradan bir tahminleri alayım dedim. Genellikle arkadaşlar Passat şeyi söylediler. Passat'ın MK2 yanlış hatırlamıyorsam. İkinci jenerasyonuna çok benziyor gerçekten. Özellikle küt burun bir havası var. Ondan dolayı bu şekilde bir araç aldık. Görüldüğü üzere zaten Kayseri plakalı. Biraz genel olarak güzel dursa da <laughs> biraz Kayseri işlerin olduğunu görüyoruz az çok. Yavaş yavaş bunu toparlamaya başlayacağız. Bakalım neler yapacağız, neler yapacağız. Kısaca sizlere, olabildiğince sizlere görüntülemeye çalışacağım. Araç komple boyalı durumda. Ama boyasının sadece dış kısmını boyamışlar. O yüzden bazı sıkıntılar var. Pas durumları maalesef ki söz konusu. Özellikle alt kısımda. Eğer ki lifte kaldırdığım zaman onu da ayrıca çekmeyi düşünüyorum. Lifte kaldırdığım zaman pasları görebileceğiz. Korozyonu görebileceğiz. Böyle bir sıkıntımız var. Arkadan baktığımız zaman güzel sade bir tasarım var aslında genel olarak. Bu araç görüldüğü üzere Honda Quintet olarak geçiyor. Ve Honda Matic şanzımanlı. Honda Matic şanzımanı ayrıca sizlere ayrı bölüm olarak anlatmam gerekiyor. Bayağı ilginç bir şanzıman ve bilgi zaten Türkçe bilgi yok. Yabancı bilgiler de bayağı kısıtlı. Bayağı ilginç bir şanzıman. Bunu da ayrıca sizlere belirteceğim. Jantlara baktığımız zaman jantlar o zamanki işte Honda Civic olsun, Accord olsun, onlardaki demir jantlara benziyor. Önlerinde güzel Honda logoları var. Üzerinde normalde 155'lik lastikler varken şu an 175'lik lastikler var. Genel anlamda bu şekilde biraz bayağı bir eksikleri var. Görüldüğü üzere zaten tampon biraz beyazlamış durumda. Burada sinyalimiz yok. Mustafa Esallah. <laughs> Sahibi de orada. <laughs> Genel anlamda kozmetik olarak çok büyük sıkıntıları yok. Şurada küçük bir şeyimiz var. Park lambasının olduğu küçük bir çatlama durumu söz konusu. Bunu uydurabilir miyiz ya da dışarıdan belki bulabiliriz. Genç Tokel'den belki bulabiliriz.
Honda arması olsun, şey olsun, burada kromaj parçalardan dolayı bayağı bir şey sıkıntısı olacak yani. Quintet'te bayağı farklı yani. Genel olarak yürüyen ve motor olarak düşünürsek aslında motor Accord, yürüyen ise Honda Civic'ten alınma. Bundan sonraki araç ise Honda Integra idi zaten. Honda Integra'nın halefi diyebiliriz yani. Böyle farklı kupe tasarımlı, liftback tasarımlı bir araçtan bahsediyoruz. İçeriye kısaca bakalım. Tabii ki Integra'daki gibi bir şeyimiz yok. Çerçevesiz camımız yok. Normal çerçeveli bir cam var. İçeriye geldiğimizde görüldüğü üzere olabildiğince orijinalliğini korumuş durumda araç. Şurada manuel bir kuarts saat görüyoruz. Göğüste çok büyük çatlamalar yok. Şurada küçük bir çatlak var. Şurada küçük bir çatlak var. Belki bunlara bir şeyler yapılabilir. Hani olabildiğince orijinal hale getirilebilir. Klimamız yok maalesef. Öyle bir sıkıntımız var. Orijinal üzerindeki müzik sistemi duruyor. Kaset çalarlı. Bunu hiç denedin mi radyoyu?
Onu Kayseri'de yaptırmaya çalıştık abi. Elektrik geldi ama radyosundan da kaset çalarından da ses gelmedi. Ondan sonra Ankara'dayken böyle <laughs> gezerken arkadaşlarla hani tur atalım dedik.
He.
Orada açtık, bir anda böyle yayın gelmeye başladı ama ses çok düşük. O yüzden bir daha baktırmak gerekiyor.
He. Amfisinde belki problem vardır. Olabilir. Ya da şu hoparlörlerden bile olabilir yani.
Olabilir tabii.
Yani çok orijinal olmayan hoparlörler var. Şurada muhtemelen hoparlör yeri de var. Kapıya geldiğimiz zaman trimleri çok güzel. Deri. Burası da deri. Şurası da deri. Burası çok Anadolu vari bir şey. Kapı kolu. Altında halı var. Şurada bir saklama gözü var gibi. Güzel yani. Neyse en azından şey yapabiliriz yani. Camı aç şeyini burada gösterebiliyoruz yani.
Tabii tabii.
Manuel olduğu için.
Tabii tabii. Şöyle. Şöyle.
<laughs> Hemen camı aç yapabiliyoruz yani. <laughs> O nostaljiyi de yaşamazsak olmaz zaten. Üniversiteliler bilmez tabii. <laughs> Şurada şanzımanı görüyoruz. Şanzımanı ayrıca anlatacağım. 3 ileri kademeli bir otomatik şanzımanı var. Honda Matic imzalı. Manuel bir el frenimiz var. Koltuklarımız biraz sıkıntılı.
Görüldüğü üzere bazı yırtıklar ve benzeri durumlar var. Arkası fena değil. Arkası biraz daha iyi. Biraz lekelenme var. Ama onda da şurada görüldüğü üzere dikişlerin atması durumu söz konusu olmuş. Muhtemelen güneşten kaynaklı olarak gitmesi gayet normal yani. İpleri artık veda etmiş koltuğa. Bagajı açmak istediğimiz zaman normalde herhalde buradan açılabiliyordu yani.
Anahtarla açılabiliyor.
Anahtarla da mı açılabiliyor?
Evet.
Yani şurada bir açma kapama düğmesi var ama bu çalışmıyor nedense.
Yok.
Belki bu çalışıyor da olabilir ha.
Şey işte anahtar
Anahtarı açıp da mı şey yapmak gerekiyor?
yani illaki o anahtarı açacaksın, sonra çalışıyor.
Ha, o şekilde çalışıyor.
Aha.
<laughs> Güzelmiş.
İçeriden de düğmesi var ayrıca.
Hı hı.
Anahtarsız da açılabiliyor öyle olunca.
Bir Japon klasiği olarak <laughs> içeriden bagajı açabiliyorsun.
<laughs> Benim Subaru'da o klasiklik yok işte. <laughs>
<laughs> Vallahi. Ama seninkisi şey olduğu için, hatchback tarzı olduğu için onun da etkisi olabilir.
Ya olabilir.
Fena değil, bagaj olarak da fena değil. Tabii biraz üzerinde herhangi bir MDF herhangi bir şey olmadığı için düzgün durmuyor tabii. Bunu da toparlayacağız olabildiğince. Sünger münger bir şeyler, izocam mizocam filan her şeyi yapabiliriz yani. Burada işte önceki kullanıcısı hoparlör takmış. Bunları muhtemelen sökeriz. Burayı komple MDF belki yapabiliriz ama belki de bunu üzerinden geçirip düzgün hale getirilebilir. Buraya daha düzgün bir şey. Eski tip Pioneer hoparlörler belki olabilir.
Benim de aklıma geldi. Bunun orijinali ben gördüm internette Sanyo kutu şeklinde oluyor ya şeyin üzerinde.
Anladım. Pioneer'ın da vardı aynı şekilde.
Pandizotun üzerinde. Yani öyle bir şey bulursak güzel olur. Hatta şunları <laughs> ilk başta ben anlamamıştım ne olduğunu. Acaba hoparlör mü falan demiştim fotoğraflarında.
<laughs> Burada işte zaten şey, arkalarda da aynı şekilde emniyet kemeri var. Emniyet kemeri orijinalinde var. Öne geldiğimiz zaman ise göstergelerin hepsi çalışıyor hemen hemen. Herhangi bir problemimiz yok. Koltuklar ayarlanabiliyor ama direksiyon sabit durumda. Şöyle içeriye bir girelim bakalım. Geldiğimizde, içeriye girdiğimizde görüldüğü üzere ekranda hani hangi kapının açık olduğunu görebiliyorsunuz. Bagaj açıksa bagajın açık olduğunu görebiliyorsunuz. Frenlerde problem varsa. Ne?
O da kontrol düğmesi.
<laughs> He.
Işıklar yanıyor mu yanmıyor mu?
Bak çeke basınca brake lamp hatası veriyor.
Hata değil işte hani şey aslında bu. Kapıların ışıkları ve arkadaki fren lambasının arıza ışığı yanıyor mu? Onun için.
Burada bir çek düğmemiz var. Şeyimiz var. Hararet göstergemiz var. Burada yakıt göstergemiz var ama yakıt bittiğine dair herhangi bir gösterge, onun lambası yanmıyor galiba.
Var. Şu an aslında şurada lamba var. Henüz daha onun yanıp yanmadığını bilmiyoruz.
Ha, ama yanmıyor.
<laughs> Onu kontrol ediyoruz şu aralar işte.
<laughs> Yani şu göstergeyi ben <laughs> 98'de Tipo'da görmüştüm. <laughs> Yani hangi kapının açık olduğunu falan görmek bayağı ilginç geldi bana.
Benzin göstergesi çalışıyor bu arada. Fulllediğim zaman full'e gitti, hatta yavaş yavaş yoldayken düştü. Şu an işte sadece bitti ama ışığı aynen ışığı yanacak mı yanmayacak mı onu bilmiyorum daha.
Hı hı. Bitmeye yakın gibi sanki. Zaten tam sınırda sanki.
Çalışıyor mu?
Yani şurada biraz yakınlaşırsak göstermeye çalışayım. Şurada küçük bir çeltik var. Muhtemelen ona geldiği zaman şey yapacak, lambayı yakacak.
Olabilir, olabilir.
Normal manuel şeyimiz var. Kilometresini şu anda görebiliyorsunuz.
Yok.
377.912 kilo. Pardon, 37.000.
Eski sahibinin söylediği 237 bin olabilir dedi.
<laughs>
Yani 137 olmadığına eminim dedi yani adam.
Yani 99.000 kilometrede bir sıfırlıyor kendisi muhtemelen. O yüzden şu an 37.000 kilometrede gözüküyor.
Evet.
Bayağı düşük ya kilometresi. <laughs>
<laughs>
Şöyle orta konsol da yakından sizlere çekeyim. Arka defroster var. Şu saat. Saat çok hoşuma gitti ya.
Saati ben de çok beğendim. Yolda gelirken bozdum. Normalde düzgün çalışıyordu. 2 dakika geri kalmıştı. O 2 dakika ayarlayayım derken geç kalmaya başladı şimdi. <laughs>
Evet, şu bu düğmenin ne işe yaradığını bilen arkadaşlar varsa da altı yorum olarak yazsın bakalım. Bakalım yaşlı olan arkadaşlarımız kimlermiş, onları göreceğiz.
Şurada bir bozuk para gözü var.
Bozuk para değil de küllük sanki.
Yok, şurada şey yazıyor normalde de, coin yazıyor.
Coin mi yazıyor? Ha.
O yazı düşmüş sanırım bunda. Şey, bu arada 80'lerdeki arabalara dikkat ettim. Çoğunda o coin gözü var yani. Bozuk para gözü coin yazıyor direkt.
Ha. Çünkü şey. <laughs> Çünkü şey yani. <laughs> Abi sürekli olarak şeylerden, köprülerden falan geçiyorsun ve onlarda para vermen gerekiyor ya. O yüzden orayı biriktiriyorsun. O yüzden oraya bir coin dispenser, yani bozuk para kutusu koyuyorlar ki buradan işte bozuk paraları vererek geçişlerden yapabilirsin.
Evet. Evet.
Geçişleri yapabilirsin.
Amerikan filmleri, dizilerinde gördüm bilmiyorum, böyle gişelerde şöyle huni şeklinde şeyler var. Bozuk parayı oraya atıyorsun. Huniden döne döne iniyor.
Ne?
Kaç atıyorum, 2 dolarsa 2 dolar atıyorsun bozukluk.
Hı hı.
Geçiyorsun oradan.
Kaputu açtığımızda da görüldüğü üzere abi kadraja gir ya da girme, ikisinden biri.
Ben girmeyeceğim işte. <laughs>
<laughs>
Girmemeye uğraşıyorum.
Ne olacak abi? Kaputu açtığımız zaman kaputu ters açılıyor bu arada. Yani çoğu Honda modelinde herhalde bu şekilde açılmıyordur. Burada ters açılıyor. Muhtemelen güvenlik sebebiyle yapılmış olan bir şey de olabilir. Yanlışlıkla açılması durumunda rüzgarla sana kapanmaması adına.
Böyle karbüratörlü bir motor var. Bu motor da farklı bir motor. CVCC motor diye geçiyor. Bunun da ayrıca sizlere ayrı bölüm olarak anlatacağım. Burada görüldüğü üzere bir boruyla şurada farın yanından hava alacak şekilde ayarlamışlar. Güzel olmuş. Araçta tabii motorda da problemler olmazsa olmaz. Görüldüğü üzere yani herhalde yağ filtresi hiç değişmemiş. <laughs> En son herhalde 90'larda falan değişti. Bayağı bir kirli durumda. Dedik ya Kayseri işi diye. Aynı şekilde zaten boyayı da görüyorsanız dış taraf ne kadar parlak, iç taraf ne kadar mat durumda. İç tarafında boyası herhangi bir şekilde yapılmamış. Bunlar tabii belki iç tarafın boyasıyla uğraşmayız. Çünkü arkadaki alttaki paslar ne kadar sorun çıkartır bize tam bilgi sahibi değiliz. Eğer ki masraf çok fazla çıkarmazsa motoru da indirip o şekilde bir boyama işlemi yapılabilir belki. Burada görüldüğü üzere motorda yağ kaçaklarımız var. Altta yağ kaçakları var. Karter tarafında yağ kaçakları var. Amortisörlerin hepsi patlak durumda. Başka ne vardı? Lastikler 10 senelikti ama değişti tabii.
Krank'ta bir yağ kaçağı gördüler eksperde.
Şanzımanda küçük bir şey var. Yani şanzıman geçişlerinde bir zıplama yapıyor araç. O belki problem yaratır. <laughs> Benzin pompasında bir ses var. Belki normal çalışmasıdır, onu da bilmiyoruz tabii. Her şeyi yavaş yavaş bu araçta öğreneceğiz. Bakalım, bir garip satın alma hikayesinde şimdilik bu kadar. Diğer kısımları ayrı ayrı sizlere bölüm olarak anlatacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sen de bir el salla var.
Görüşürüz.
<laughs>